Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sıva altı kasa yeri açıp üzerine topraklı priz yerleştireceğiz. Bunun için evdeki böyle bir topraklı prizi kullanacağım. Bunun hemen arka kısmında balkon var. Balkonda topraklı prize ihtiyacım oldu. Buradan bir atlatma yaparak sıva altı topraklı prizimizi yapacağız. Topraklı prizimizi açtık. Hemen şu arka kısımdan matkapla bir delik açıp arka tarafına bunun bir delik açacağız. Duvar yutong tuğla arkadaşlar. Evdeki herhangi bir matkapla bunu rahatlıkla delebilirsiniz. Buradan 3x2,5 kablomuzu geçecek şekilde genişliğini ona göre ayarlarsınız. Karşı tarafa o şekilde geçireceğiz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Açtığımız delik şu an balkon tarafındayız, bu tarafta. Şöyle bir kasa aldık kendimize. Plastik bir kasa. Şu kısmını kasanın keseceğiz. Ve şurada hafif halkayı biraz geniş tutacağız çizerken. Bunun nedeni de etrafında çapak kalacağı için kasanın daha rahat oturması için çok da geniş açmayacağız. Yoksa alçıyla doldurması biraz sorun olabilir. Elimdeki matkap kademeli bir matkap arkadaşlar. Şu an kırma modunda. Şu ise hem kırma hem delme modu. Şu modda ise sadece dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tuğlamız yutong bir tuğla. Çok fazla güç gerektiren bir şey değil. Size uygun bir modda çalıştırabilirsiniz. Şurada kara sıva olduğu için bu kısmı biraz açmam zor olabilir. Diğer kısmı iskarpile ile yapmaya çalışacağım. Evet, neredeyse oturmak üzere. Arkasında çok az bir şey alçı payı bırakacağım. Kenarlarında az buçuk alçı sürdüğüm zaman neredeyse tam oturacak arkadaşlar. Kasa yerim çok fazla zamanımı almadı. Yaklaşık 5 dakika bile sürmedi. Yutong tuğlanın yani gaz betonun bu güzellikleri var. Şimdi kasanın arkasına ufak bir delik açacağız.
Alçımızı yapıp bir süre bekleyip diğer taraftaki topraklı prizden beslemeyi yapıp bağlantımızı yapacağız. Niye matkap kullanmadın derseniz, bu uç, yani bende keski ucu yok şu anda. Bunu emanet aldım birisinden. Kullandığım biraz önceki 8 milimlik uç gaz betonun içerisinde çok fazla işe yaramıyor. Yani boşa doğru gidiyor. Skarpele ile ya da buna benzer bir aletle bu işlemi yapabilirsiniz. Alçılamayı yaparken eğer kenarlar boş kalırsa topraklı prizi taktığınızda bacaklar kasada sıkıştırmaya başladığınızda vidayı boşluk oluşabilir. Buna çok dikkat edin. Onun için çok geniş açmamanızı tavsiye ediyorum. Olabildiğince kasanın oturacağı şekilde bırakın ve o şekilde kalsın. Kasamız hemen hemen kurudu. Bunun için karton piyer alçısı kullandım. Daha hızlı donan bir alçı olmayın. Çünkü zaman alırsa eğer burası tutturmak biraz sıkıntı oluyor. Kablolarımızı hazırladık. 2,5'luk nya kablo kullanacağız. Şu bizim topraklamamız, şu bizim nötrümüz, şu ise elektriğimizin yani fazımızın geleceği kablo. Şimdi bunu bağlantımızı yapacağımız diğer topraklı prize gönderiyoruz. Arkadaşlar bağlantı yapacağımız kablolarımız şu an burada. Bu da çıkışı alacağımız yani atlatma yapacağımız prizimiz. Şimdi kasanın içinde, bu kasa çok eski bir kasa, derin bir kasa değil açıkçası, kötüymüş. Şu kabloları, yani topraklı prizin kendi kablosunu biraz kısaltacağım. Çünkü kasanın içinde bir kablo kalabalığı olacak. Bunu biraz kısaltacağız. Çok da fazla kısaltmayacağız. Zaten bu normale göre biraz uzun bırakılmış. Şöyle ucundan tahminen 3 santim kadar kesiyorum. Bağlantı yaparken tabii birkaç püf nokta var. İlk önce toprağa bağlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü toprağa olur da fazla ya da nötre bağlarsanız ne olacak? Diyelim ki şuraya fazla taktınız. Buradaki fazla da tutup nötre takar, gidip toprağa takarsanız o zaman işte ciddi sıkıntı olur. Yani topraklama hattına faz, yani elektrik vermiş olursunuz. Onun için ama yok ben eminim diyorsanız kendinizden, ilk önce ben şu an fazları bir araya getiriyorum. Diğer taraftan gelen kahverengiyi klemens'in bacağına biraz daha gevşetelim. Yerleştiriyorum. Bunun yönü çok önemli değil. Yani fazı buraya değil de bu tarafa da takabilirsiniz. Çok önemli değil. Yeter ki toprak yanlış bağlanmasın. Şimdi toprağa takıyorum. Diğer taraftan gelen toprağı da bağladım. Toprak ya da topraklama, iki ifadeyi de kullanabilirsiniz. Nötrümüzü de bağlıyoruz. Şöyle diğer taraftan gelen nötrümüz klemense yerleştiriyoruz. Son haliyle şöyle göstermek gerekirse fazlarımız, topraklamamız, bunlar da nötrlerimiz. Bu her oynadığında bir miktar gevşeme oluyor. Mutlaka bu topraklı prizi buraya oturttuktan sonra yine üstünde sıkacağız. Arkadaşlar gerçekten kabloyu kısaltmama rağmen zor oturdu. Çünkü bunun kendi kasası gerçekten hiç derin değil. Eski kasalardanmış. Çok zorlandım açıkçası. Tüm işlemimizi bitirdikten sonra mutlaka şu klemensleri birer defa daha yoklayın. Gevşemiş olabilir. Arkadaşlar kasamız tamamen alçısı dondu. Bunu da belli bir uzunluktan kesiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış ama bu kasa gerçekten diğer kasadan daha iyi, daha derin. Buna oturtması çok zor olmayacak. Toprağımız, nötrümüz ve fazımız. Peki bunu bu prizde nereye bağlayacağız? Aslında bunun bir standardı var. Hemen şöyle arka kısmını göstereyim. Bakın şurada gözüküyor. L yani fazımız. Şu nötrümüz, şu da topraklamamız. Topraklamada şaşırma şansımız yok ama fazla nötrü farklı yerlere bağlarsam ne olur derseniz bir sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar tekrar klemensleri yokluyorum. Bakın şu an hala dönüyor. Çünkü oynatınca kablolar da yerinde oynuyor. Mutlaka işiniz bittikten sonra tekrar klemensleri bir yoklayın. Arkadaşlar montajımızı tamamladık. Şık oldu. Duvarın rengi de hemen hemen beyaz yakın olduğu için açıkçası çok belli etmedi bu beyaz karton piyerin rengini. Çok fazla zamanımızı almadı. Bu tuğla olsaydı belki daha fazla zaman alabilirdi. Bunu kendiniz evinizde yapabilir misiniz? Bence bu işlerden biraz anlıyorsanız yapabilirsiniz. Yani dışarıdan bir usta getirip böyle bir şey yaptırmak isteseniz zannediyorum 100 liradan daha aşağı bir para almaz. Paranız cebinizde kalır. Peki buna ne kadar masraf ettik? Şu çocuk korumalı priz yaklaşık 7,5 ile 10 lira arasında. 10 liraya aldığımı düşünüyorum. İçindeki 2,5 nya kabloları da 1,5-2 lira vermemişimdir. Kasa 50 kuruş ya da 1 lira arasında. Buna yaklaşık 15 lira masraf ettik etmedik. Biraz zamanınız varsa ve bu işlerden birazcık anlıyorsanız yapılamayacak bir şey değil. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı desteklemeyi unutmayın. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.